Misafirlerinizi hem görüntüsü hem de lezzetiyle etkileyecek bir tarif, şalgamlı kuskus salatası. Kısa sürede hazırlayabileceğiniz bu çok renkli ve lezzetli salatayı denemek isterseniz, leziz şalgamlı kuskus salatası tarifimiz hemen aşağıda. Yapımı için malzemeler: 2 su bardağı kuskus, 3 su bardağı şalgam suyu, 1 su bardağı su, 1 kutu konserve mısır, 1 çay bardağı bezelye, 5 adet taze soğan, 1 tutam maydanoz, 1 tutam dereotu, 1 tutam nane, kornişon turşu, nar ekşisi, zeytinyağı, limon suyu, tuz. Şalgamlı kuskus salatası tarifi nasıl yapılır? Su ve şalgam suyunu bir tencerede kaynatmaya başlayın. Kuskusu kaynar şalgam suyuna ekleyip pişirin. Kuskusu soğumaya bırakın. Bu sırada maydanoz, dereotu, taze soğan ve turşuyu eşit boylarda küçük küçük doğrayın. Doğradığınız bütün malzemeleri nane, bezelye ve mısırla birlikte kuskusa ilave edip karıştırın. Üzerine yağ, limon suyu, tuz ve nar ekşisini damak tadınıza göre ekleyin. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şalgamlı kuskus salatanız hazır, hemen servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.